Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Banu Alya çok coşkulu, çok mutlu. Çünkü neden? Neden Banu Alya?
Çünkü pembiş videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, pembiş videosu biliyorsunuz Banu Alya tam bir pembe aşığı. Kıyafet, abur cubur, böyle aklınıza gelebilecek defter, kalem, her şeyin pembesini çok seviyor.
Evet.
Ve bu videoyu çekmeyi çok istedi. O yüzden arkadaşlar şimdi ilk olarak neyden başlayacağız?
Üstlerinden.
Evet, ilk önce arkadaşlar bu normal kıyafetleri Banu Alya'nın.
Alıyorum.
Şimdi Banu Alya pembiş kıyafetlerini giyecek. Bu tişörtünü giyecek. Şu eteğini de çok seviyor Banu Alya.
Evet.
İçinde pembeleri var bu eteğinin de. Şimdi o zaman üstümüzü değiştirelim ve diğer pembe şeylere geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, Banu Alya hazır.
Bir dakika.
Ay evet, işte döndü tatlış kızım benim.
Anne bir şey unuttum.
Ne unuttuk aşkım? Ay nereye gidiyorsun? Ay nereye gittin?
Olay.
Hii, pandufların mı? Ama anneciğim hava çok sıcak. Yaz ayındayız. Pandufları niye giyiyorsun ya?
Hayır, ben bunu çok seviyorum.
Anneciğim ama yaz dönemindeyiz. Onları niye giyiyorsun ya?
Yiyeceğim.
İyi hadi giy bakalım o zaman. Giydin panduflarını.
Evet.
Evet arkadaşlar, Allah dikkat et kızım, düşeceksin. Panduflarını da giydin. Banu Alya, peki toka olarak, taç olarak hangilerini seçeceksin? Bak ben hazırladım onları da buraya arkadaşlar. Hazırladık Banu Alya'nın taçlarını.
Burada da peynir var.
Evet, pembiş peruğumuzu da takacağız. Bunları peruğun üstüne takacaksın anneciğim. Peruğun üstüne hangisini takmak istersin?
Anne. Bu daha pembe hoşlan, bunu alıyorum.
Bunu mu seçtin? Tamam.
Şunu.
Tamam olur. O zaman bunları takmana gerek yok onu taktığına göre. Peki bu ojelerden hangisini seçeceksin?
Bu.
Bunu seçiyorsun, tamam. Peki Banu Alya anneciğim, abur cubur olarak yiyecek içecek neler aldın?
Anne hayır, onu hiç söyleyemem. Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olacak?
Evet.
O zaman arkadaşlar sürpriz olacağına göre biz Banu Alya'nın peruğunu takalım. Tacımızı da takalım. Ondan sonra abur cuburlarımıza geçelim. Çünkü ben merak ediyorum çok.
Evet.
Acaba Banu Alya neler aldı? Ve Banu Alya hazır arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Saçlara falan pembiş pembiş, toka pembe, gözlük pembe, pandufları pembe, kıyafet pembe. Her şeyin çok güzel oldu.
Bakın arkadaşlar.
Evet, saçlarına bakın, kıvır kıvır hem de pembe. Banu Alya'nın en çok istediği. Sonunda oldu Banu Alya. Her istediğin oldu bugün, farkında mısın?
Anne, o zaman biz çekelim.
Milkshake mi hazırlayalım?
Evet.
Ama anneciğim milkshake için çilek falan lazım. Almadım ki ben onlardan.
Anne senden bak nasıl yapacağız.
Allah Allah.
Sana göstereyim sürpriz.
Aa, çok merak ettim. Banu Alya neler aldı acaba ya?
Gel gel.
Geliyorum. Ay, merak ettim. Nasıl yapacağız? Çilek de yok evde. Banu Alya kendi aldı herhalde. Nasıl yapacağız Banu Alya şimdi? Allah Allah, ne yapıyorsun? Dolabı açtın.
Neler alıyorsun Banu Alya? Ne aldın bakayım? Yüksek proteinli milkshake. Aa, hazır milkshake almışsın, inanmıyorum. Bunu yapacağız. Nasıl yapacakmışız? Bir bardak sütü kavanoza. Kavanoz getir hemen bakalım bir tane. Arkadaşlar bir bardak sütle Banu Alya'ya milkshake yapacağız.
Getirdim.
Aç bakalım kavanozun ağzını. Tamam. Bir bardak süt koyacağız.
Ana çok çalkalayacağım.
Sonra da bunu kavanozun içine koyup böyle çalkalayacağız. Hazır mısın çalkalamaya? Evet anneciğim, şimdi ben sütü koydum. Şimdi bunu açacağız. Bunu sütü bunun üstüne koyacağız. Sonra çalkalayacağız değil mi?
Anne ben ama çok heyecanlıyım.
Acaba tadı nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum.
Ben de.
Hem de yüksek de proteini varmış yani. Ama kestim anneciğim.
Ay ben dökeceğim.
Dur ama sen dökebilirsin anneciğim. Ağzını çünkü hepsini açtım. Bakalım. Hii, şunun renginin güzelliğine bakın.
Ben dökeyim.
Pembe pembe.
Ay ben bu bardağı dökeceğim.
Hadi dök bakalım ama dikkat etmen lazım. Anneciğim dökersin sen, bırak ben dökeyim. Hop. Aa, arkadaşlar çok güzel oldu ya.
Bakayım karıştıracak mı?
Şimdi bunu çalkalayacağız. İyice kapattım Banu Alya.
Ben çalkalayacağım.
Çalkala hadi bakalım. Dikkat et ama sakın düşürme bak. <laughs> Düşürürsen pat diye her yer pes pembe olur Banu Alya. Çalkala çalkala, aferin sana. Sonra bunu hangi bardağa koyalım Banu Alya? Sen şu bardağı seviyorsun, buna koyalım mı?
Pembe. Evet çok seviyorum.
Tamam.
Anne ama ben orada bir tane daha pembe bardak gördüm. Hem de çiçekli.
Banu Alya bak.
Tamam.
Pembe pipet de buldum sana. İçersin bunu.
Yeter mi?
Ver bakayım birazcık da ben kuvvetlice çalkalayayım. Arkadaşlar rengi gerçekten muhteşem oldu. Banu Alya bence yeter artık. Kavanozu açalım, bardağımıza dökelim, soframızı kuralım artık.
Evet yeter. Bu fırçanı ben sana.
Banu Alya, bunun tadına hemen bakacak mısın sen?
Evet. Ya artık çok
Kapağını biraz zor açtım. Döküyorum. Hazırsın değil mi?
biliyorum.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok güzel koktu Banu Alya. Kokusuna bayıldım. Tadına bak bakalım, beğenecek misin? Aa, dibinde azıcık kalmış ama olsun. Tadına bak bakalım.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Evet.
Çok bastırmışsındır ondan. Hala mı gelmedi? Aa, pipetten mi gelmedi acaba? Şuradan bak bakalım tadına. Nasıl? O zaman soframızı kuralım mı bir an önce?
Evet.
Neler almış şuna bakar mısınız? Pembe çilekli puding almış.
Bakın arkadaşlar.
Hello Kitty'li çikolata almış. Hem de üçlü, şunun tatlışlığına bakar mısınız?
Anne bir bakabilir miyim?
Aa, çok güzel kekler almış.
Evet çok güzel.
Değişik değişik iki tane kek, hem de pembe pembe bulmuş hepsini.
Anne bak döküyor.
Biri vişneli, biri çilekli.
Hüptürik almış. Aa, Hello Kitty'li ne kadar çok abur cubur almışsın Banu Alya.
Bak.
Nereden buldun bunları? Bütün marketleri gezdin herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok faydalı olan bir şey almış sonunda, kefir. Hem de çilekli almış. Çok tatlış olmuş Banu Alya. Bunu çok iyi yapmışsın anneciğim.
Evet.
Aferin sana. Hadi bakalım birazcık milkshake'inden iç.
Tamam.
Pastandan da yiyecek misin? Arkadaşlar pembiş pasta Banu Alya'nın en sevdiği pembe pasta.
Anne.
Pastandan da yiyecek misin?
Onu en sona saklıyorum.
En sona mı saklıyorsun? Tamam. Hangisiyle başlayacaksın? Ne yiyeceksin şimdi sen buradan? Söyle bakalım.
Bu.
Hüptiriyi mi açacaksın? Aç bakalım ye hadi. Aslında onun dondurması da çok güzel oluyor Banu Alya. Bence bir tanesini ye. Diğer ikisini de dondurma yapalım, olur mu?
Tamam.
Aç bakalım poşeti.
Anne bir tanesini doldurmaya.
Tamam olur. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ben bir tanesini yiyeceğim.
Tamam. Hadi ye bakalım. Aç Banu Alya, bana da verecek misin? Çok güzel görünüyor çünkü.
Yiyeceğim tabii.
Banu Alya, sana inanmıyorum arkadaşlar. Pembe kağıt helva bulmuş ya.
Evet.
Bunun arasına dondurma mı koyup yiyeceksin?
Evet. Çıtır çıtır hem de.
Bir şey diyeceğim. Hem kağıt helvan pembe hem de pembe dondurma yiyeceksin değil mi?
Evet.
Dolapta pembe dondurma gördüm. Onu da sen aldın tabii ki. Dondurmayı en son mu yiyelim Banu Alya?
Evet.
Tamam hadi bakalım, hüptiriğini açayım ben sana.
Buralara pasta ve buraları ikisini en son.
Pasta ve dondurmayı en son yiyeceğiz arkadaşlar. Banu Alya, peki hüptiriğini açayım mı? Sen açabilir misin? Hadi açayım ben sana. Al bakalım anneciğim, hüptiriğini de açtım. Arkadaşlar Banu Alya bugün her istediğine kavuştu. Pudingler, Hello Kitty'li pembiş pembiş abur cuburlar, kefirler, milkshake'ler, her şeyi aldı. Tam da Banu Alya'nın istediği gibi bir gün oldu. Banu Alya, pastana ve dondurma. İlk önce pastaya mı geçelim, dondurmaya mı geçelim? Hangisini istiyorsun? Dondurma mı? O zaman ben senin kağıt helvanı açayım, içine de pembiş dondurma koyup getireyim mi? Ver bakalım kağıt helvanı anneye. Arkadaşlar Banu Alya hüptiriği yiyeceğim diye konuşmuyor bile yani. O kadar çok özlemiş hüptiriği. Evet arkadaşlar, kağıt helvayı açtım. Şunun renginin güzelliğine bakın ya. Pembe pembe. Şimdi burada da dondurmanın pembe olanından Banu Alya'ya koyacağım arkadaşlar. Banu Alya çok sevecek tabii ki. Baksana bunu da bitirmiş arkadaşlar. Bunu yeni almıştık. Çaktırmadan hemen Banu Alya dondurmanın yarısını bitirmiş. Konseptimize uygun olsun bari. Kaşığımızı da pembe aldım. Dondurmamız da pembe. Her şeyimiz pembe. Şöyle şunu arkadaşlar dondurmayla kaplayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, dondurmayla kapladım. Şimdi üstüne de şöyle kağıt helvanın yarısını da koydum. Hii, şuna bakın ya. Her yer pembe. Arkadaşlar bu birazcık turuncu gibi görünüyor ama normalde rengi pembe. Herhalde kameranın açısından. Banu Alya, bitirdin mi hüptiriğini? Baksana, sana hamburger gibi dondurma getirdim. Hem de kağıt helvalı. Bak bakalım tadına, nasıl tadı? Isır bakalım.
Oo, sese bakın arkadaşlar, çıtır çıtır, o da taptazemiş. Banu Alya, dondurmayı çok mu koymuşum? Sığmadı mı ağzına?
Şurada da dillerime acıdı.
<laughs> Dişlerin mi acıdı?
Evet.
Ay, o zaman küçük küçük ısır. Ya da kenardan da ısırabilirsin. Arkadaşlar tabii biraz o geniş olduğu için, Banu Alya'nın da ağzı birazcık küçük olduğu için ısıramadı. Neyse Banu Alya'cığım, o zaman bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Tamam.
Arkadaşlar biz böyle bugün her şey pembe videosu çektik. Banu Alya bütün abur cuburlarını, dondurmasını, kağıt helvasını, pastasını, her şeyini böyle pembe pembe aldı. Şimdi onların hepsini Banu Alya yiyecek, bitirecek. Siz de eğer videomuzu beğendiyseniz, bu tarz videonun devamlı gelmesini istiyorsanız ne yapacaklar Banu Alya?
Abone olmayı, yazmayı unutmayacaklar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayacaksınız. Tabii ki yorumlara da yazabilirsiniz bu videomuzu beğendiyseniz, bizi seviyorsanız. Biz sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Aa, ne yapacağım bugün ya? Çok canım sıkılıyor. Bahar da okulda. O olsaydı benimle oyun oynardı. Banu Alya hep bana tuzaklar hazırlıyor. He, evet buldum. Benim şurada çok güzel jelibonlarım vardı. Bunları almıştım beraber yeriz diye ama şimdi Banu Alya'ya çok büyük tuzak kuracağım. Banu Alya acaba bunların hangilerini sever ya? Bakayım. Aa, bu yüzüklü yüzüklü. Yüzüklü. En iyisi şey yapayım buna, ben sihir yapayım da Banu Alya'yı bununla kandırayım. Saçları pembeye dönüşsün. Nasıl onlar beni tuzak kurup saçlarımı pembeye çevirmişti. Şimdi sıra bende Banu Alya. Görürsün bakayım sen. Ha, gel bakayım jelibon buraya şimdi. Ha, işte şimdi bu jelibona sihir yapacağım. Hadi bakalım oyunumuz başlasın. Hokus pokus, abra kadabra, bu jelibon sihirlensin, bunu yiyenin saçı pembeye dönüşsün. İşte oldu. <laughs> Hadi bakalım şimdi gizlice gidip bakalım Banu Alya ne yapıyormuş.
Çok dans oynamakta.
Ha, Banu Alya da oyuncağıyla oyun oynuyor. Tam zamanı. Bir de bunun yanında jelibon olsa ne kadar güzel gider. Banu Alya'ya çaktırmadan şunu atayım da beni görmesin. Ha.
O ne böyle? Neyse.
Banu Alya arkasını dönmeden hemen saklanmam lazım. Gizleneyim de benim olduğumu anlamasın, yoksa yemez o jelibonları.
Kim bu yaptı bunu acaba? Aa, epeysi yokmuş.
Evet, her şey yolunda gidiyor. Plan adımlarımız bir bir güzel güzel ilerliyor. Hadi bakalım Banu Alya, onu aç ye de saçın pembeye dönüşsün.
Aa, bu onlar çok güzel, hemen yiyeyim. O ne güzelmiş. Aa, parmakları da şişiyor. Parmaklarımı şimdi öyle yiyeyim.
Ama bir şeyler oluyor.
Evet, jelibonu yedi. Bir şeyler oluyordu dedi. Birazdan saçım pembeye dönüşür Banu Alya. <laughs>
Benim boynum acıyor. Acım ağrıyor. Aa, benim saçım pembe mi döndü? Anne, anne.
Ha, Banu Alya. <laughs> Oh, oh, canıma değsin Banu Alya. Sen benim saçımı pembeye döndürmüştün. Ben de döndürdüm. Canıma değsin. <laughs> Kız gel aynadan bir kendine bak Banu Alya. Bak aynaya çık aynaya. Kız Banu Alya çık şuraya çık gel aynada kendine bak. Bak ne kadar güzel oldun.
Hiç de güzel olmadım.
Ha, çok güzel oldun Banu Alya. Baksana aynada kendine. <laughs> Oh canıma değsin. Oh oh. Ha, Banu Alya. <laughs>
Ben annem söyleyeyim dedim.
Ha, söylersen söyle ne olacak ki?
Anne! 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 Anne!
Ay kızım dur, ne oluyor? Banu Alya, ay inanmıyorum, bu halin ne senin? Ne oldu sana böyle?
Palyaço yaptı.
Hii, palyaço mu yaptı? İnanmıyorum. Nerede o yaramaz palyaço? Yürü bakayım gidelim yanına. Ne yapmış sana böyle? Nerede o?
Burada.
Ha, gördün mü kızının yeni halini, beğendin mi annesi? Ya sen dalga mı geçiyorsun bize? Ne yaptı çocuğa? Okula gidiyor bu çocuk. Gidiyorsa gidiyor. Biz de insan içine çıkıyor. Siz niye o zaman o saçımı pembe yaptınız? Ya biz hemen düzelttik, tamam hadi düzelt. Ha, düzeltmiyorum ha. Ben de her şeyi ben de. Siz bana sihir yapmıştınız ya, ben de ona yaptım işte. Ben biliyorum ki bundan kurtulmanın yolunu. Ha, o başka o başka. Kandırmaya çalışıyorsun. Bekle de değiştireyim. Hadi değiştir. Ben burada bacak bacak üstüne atıp oturuyorum. Hadi bakalım yapabiliyorsanız yapın. Sen bize dalga mı geçiyorsun? Bekle bak şimdi ben nasıl düzelteceğim kızımı. Hadi düzelt de görelim. Hey hanım hey, düzeltemezsin. Banu Ali korkma, tamam mı? Ben şimdi sihirli kumandamızı senin eski haline çevireceğim. Tamam mı anneciğim? Bekle beni burada. Ay neredeydi bizim o sihirli kumandamız ya? Sonunda buldum sihirli kumandayı. Hemen kızıma bir sihir yapayım da düzelsin. Aa, daha çok beklersin. Düzelmez onunla, düzelmez. Ya bir sus be. Niye kötü kötü şeyler söylüyorsun? Ya onun çaresi bende diyorum. Bende, benim gönlüme edin. Of, senle uğraşamayız. Gel bakalım Banu Ali. Bekle bakalım. 1, 2, 3. Banu Ali'nin saçı eski haline dönsün. Hii, dönmedi. Ya palyaço. Aha, ben ne diyorum size? Ben ne diyorum? Onun her şeyi bende. Bende, ben olmazsam halledemezsiniz. Tamam palyaço. Hadi düzelt kızımı ne olursun. Baksana kaldı şu halde ya. Okula da almazlar.
Ha, bilmiyorum ya. Bana bir şeyler mi verseniz acaba? Ya veririz, ilk önce çevir şu çocuğu. Nasıl güveneceğim size? Yalan söylüyorsanız ne olacak? Yalan söylemediğinizi ancak şöyle anlayabilirim. Bana güzel bir dondurma getirirseniz belki çeviririm. Tamam ya, sen merak etme, dondurma istediğin olsun. Banu Alya dondurmamız vardı. Gel anneciğim, hemen bir tepsimiz vardı. Yeşil tepsimiz neredeydi? Onun içine dondurmaları ya da tabağa dizelim anneciğim. Neyse şimdi vakit kaybetmeyelim. 3-4 çeşit dondurma koyalım, tamam mı? Verelim ona hepsini. Ondan sonra belki seni düzeltir Banu Alya. Şu haline bak, pembe pembe kaldın ya. Banu Alya dondurmaları dizdim anneciğim.
Anne şu halime bak.
Tamam anneciğim, sakin ol. Şimdi bekle. Bir tane şundan koyalım. Bir tane şundan koyalım. Bir tane şundan koyalım. Bir tane de şundan koyalım. Götürelim. Bunlar alırsa belki seni düzeltir anneciğim. Sen mi götüreceksin? Ben götüreyim anneciğim. Sen anneciğim yere falan düşürürsün şimdi, kabul etmez. Sen kalırsın böyle. Palyaço, bak sana neler getirdik. Wow, dondurmalara bak. Bir tanesini vermezsin normalde. Allah Allah ya. Görüyor musun şu sen pembe saçın kerametini? Ne dondurmalar getirdi hey yavrum hey. İyi tamam, ben bunları da odama getireceğim ama, tamam mı? Ya tamam, götürürsen götür, çocuğumu düzelt artık. İyi tamam tamam, merak etme, ben şimdi gidiyorum. Hemen sihrimi yapıp şimdi Banu Ali'yi eski haline çeviriyorum, merak etmeyin. Beni bekleyin. Banu Alya anneciğim inşallah seni düzeltecek. Ya kaçıp giderse Banu Alya? Neyse ama kaçmaz bence, değil mi? Çünkü bizim evde daha bir sürü abur cubur var. <laughs> Kaçmam kaçmam, merak etmeyin. Duyuyorum her dediğinizi. Ay kulağın da burada, hadi git. Hadi çabuk. Banu Alya birazdan belki de eski haline döneceksin anneciğim. İnşallah seni düzeltecek, eski haline getirecek. Evet, dondurmaları aldığımıza göre sözümüzü tutalım bari, adımız yalancıya çıkmasın. Evet hadi gelin bakalım, şimdi sihrimizi yapalım. Hokus pokus abrakadabra, bu jelibonlar saçını eski haline getirsin. İşte oldu. Hadi bakalım gidelim de sözümüzü tutalım. Banu Alya bizi kandırdı mı yoksa nerede bu palyaço? Ha, kandırmadım kandırmadım, buradayım ben, yalancı.